Tarih milattan sonra 323'tür. Roma İmparatorluğu tahtı Constantinos tarafından ele geçirilmiştir. Constantinos, Roma tarihinin en büyük imparatorluğu arasında yer almakla beraber Hristiyanlığı devlet himayesine alan ilk imparatordu. İstanbul tarihinin canlı şahitlerinden biridir Çemberlitaş. Rumlar ona Constantinos sütunu, Osmanlılar ise Dikiltaş dediler. Geniş meydanın ortasında erguvan renginde 9 büyük bloktan oluşan porfir sütun, başından türlü maceralar geçmesine rağmen ilk Anadolu'da inşa edilmişti. Romalılar tarafından Roma'ya götürülmüş, Apollon mabedinin önünde dikilmiş ve yüzyıllar sonra İstanbul'a geri getirilmiştir. Tepesinde 1. Konstantinos'un heykeli dikilmiştir. 1204'te sözde kutsal savaş bahanesiyle ayak bastıkları yerlerde taş taş üstünde bırakmayan Haçlıların yeni hedefi İstanbul'du. Venedikli Enrico Dandolo'nun ve diğer Haçlı kontların emriyle İstanbul günlerce yağmalandı ve talan edildi. Bu korkunç günleri dehşet içinde izleyen Çemberlitaş'ın yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bizans içten içe çürüyordu. Aynı yıllarda Bursa'da yükselen çınar Edirne'den batıya kök salmış ve nihayet ilk Osmanlı askerleri Yıldırım'ın komutasındaki İstanbul surları önüne gözükmüştü. Çemberlitaş'ın içi içine sığmıyordu. Acaba kendisini kurtarmaya gelen kahraman Fatih bu muydu? Fakat ne acıdır ki Fatih olarak gördüğü bu büyük padişah yine doğudan gelen ve fetihleriyle meşhur olmuş Emir Timur tarafından mağlup edildi ve tahtı elinden alındı. Çemberlitaş'ın gözyaşları tekrar akıyordu. Bu kadar acı ve üzüntüye dayanacak hali kalmamıştı. Fakat her şeye rağmen yine ümitliydi Çemberlitaş. Bizanslılar Türklerin şehri almasından endişe ediyorlardı. Türklerin şehri almak için gösterdiği gayret onları telaşa düşürmüştü. 1359'da gerçekleştirilen ilk Osmanlı-Türk kuşatması sonrasında şehri muhafazası için surların yeterli olmayacağı ortaya çıktı. Bizans İmparatoru bir zamanlar İstanbul'u ezip geçen, yakıp yıkan Latinlerin desteğinden medet ummaya başlamıştı. İmparatorun bu hareketi halk arasında tepkiyle karşılandı. 12 Aralık 1452 günü imparator, Latinlerin desteğini almak için Ayasofya'da kilise birliğini ilan ederek Katolik usulü ayin yapmasına izin verildi. Halkın inandığı bir rivayet şehri koruyacaktı.
Çemberlitaş dibinde konuşulanlardan kendisinin de Türk işgaline karşı bir engel teşkil ettiğine inanıldığını öğrendi. Şaşırmıştı. Rumların kendisi üzerinden böyle bir inanca kapılmalarına doğrusu kızmıştı. Haykırmak istiyordu. Fakat nafile. Peki o inanç neydi? Rumlar Türklerin şehri almalarına karşı neye güveniyordu? İstanbul o günlerde falcıların, kahinlerin sözleriyle çalkalanıyordu. Konstantinopolis'in surları aşılacak diyen falcıları Bizanslılar dehşetle dinliyordu. Bu korkunç cümle onlar için felaketti. Fakat kahinlerin ağzından çıkan ikinci bir cümle yüreklere su serpiyordu. Türkler surları aşacak ancak Konstantinos sütununun öteye geçemeyecekler. Türkler şehre girdikten sonra gökten bir melek inecek. Elindeki kılıcı fakir ve zayıf bir Rum'a verecek. O da şöyle diyecek: Bu kılıçla Tanrı'nın kavminin intikamını al. Daha sonra şehre giren Türkleri Konstantinos sütunun ötesine geçemeden kırıla kırıla önce Konstantinopolis'ten daha sonra tüm Anadolu'dan atılacak ve İran'a kadar sürüleceklerdir. Bizanslılar o denli inandırmıştı ki Osmanlıların daha önce kuşatmaları esnasında Çemberlitaş'ın ötesinde bulunanlar da kendilerini güvende hissediyordu. İstanbul halkı bu efsaneyle yüreğine huzur bulmaya çalışsa da Osmanlı Sultanı II. Mehmet İstanbul'un fatihi olabilmek için Edirne'den yola çıkmıştı bile. Çemberlitaş olacak olanları merakla ve heyecanla bekliyordu. Nihayet Sultan Mehmet'in ordusu şehri hem karadan hem de denizden kuşattı. Latinler büyük bir destekle şehrin Türk himayesine girmesine karşı yardıma gelmişlerdi. Çünkü çok iyi biliyorlardı ki eğer İstanbul düşerse sıra Avrupa'ya gelecekti. Avrupa'dan gelen yardımlarla ciddi bir güce kavuşan Bizans ordusu surların da verdiği üstün savunma kudretiyle moral bulmuştu. Sultan Mehmet Konstantinopolis'te tüm Avrupa ile harp ediyordu. Her şeye rağmen Sultan Mehmet'in kararlılığı ve askeri dehası kuşatmanın Osmanlılar lehine dönmesine sebep oldu. Karadan yürütülen gemilerin Haliç'e inmesi, Bizans'a yardıma gelen İtalyan komutanın kaçması, imparatorun bütün ümitlerini yerle bir etti. 29 Mayıs 1453 günü sabah namazından sonra umumi taarruza geçen Osmanlı askerleri çetin bir mukavemetten sonra nihayet şehre girdi. Osmanlı askerlerinin şehre girdiğini gören şehir ahalisi Çemberlitaş efsanesine inanarak Ayasofya'ya sığınıyordu. Bizanslılar gökten inecek meleği uzun bir süre beklediler. İstanbul semalarından şehre ineceği beklenen meleğin kanat sesleri yerine Yeniçerilerin şehre girerken getirdikleri tekbirler Bizansları korkutuyordu.
Artık yeni bir devir başlamıştı. Çemberlitaş da bunun farkındaydı. Sultan Mehmet Han direnişin tamamen kırılmasından sonra Topkapı'dan şehre Fatih unvanıyla muhteşem bir alayla giriş yaptı. Fatih'ini büyük bir edep ve hürmetle karşılayan Çemberlitaş artık huzurluydu.